Gündem Kıbrıs'tan herkese yeniden merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün Neyse O programında önemli bir konuğumuz var. Ee, Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Amcaoğlu. Onu aslında hem başkent hem de e, ülke çok yakından tanıyor ama e, herkesin merak ettiği bir konu var. Öncelikle kendisiyle ilgili, çünkü medyada da çok fazla yer aldı. Öncelikle o soruyla başlayacağım kendisine. Adaylık söz konusu e, Hüseyin Amcaoğlu için. Hem Gönyeli için konuşuluyor ama aynı zamanda başkent için de adı anılıyor. Bakalım öyle bir durum var mı? Kendisiyle bunları konuşmak üzere bugün stüdyomuza davet ettik. Hoş geldin Hüseyin Amcaoğlu. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz? Nasıl geçiyor? Biraz yoğun herhalde.
Yoğun tabii, bir yandan devlet işleri, diğer yandan da seçim çalışmalarına başladık yavaş yavaş.
Evet.
Bayağı yoğun.
Şimdi tabii sizinle konuşacak çok konu var. Çünkü Başbakanlık bünyesi altında yaptığınız e, çok önemli çalışmalar da var. Onlara gireceğim ama hakikaten Hüseyin Amcaoğlu ismi denildiği zaman e, çok fazla konuşuluyor. Neden? Bu benim kişisel olarak düşüncemi de ifade etmek isterim. E, herkesin aslında sizinle ilgili olan algısı şudur ki iyi bir bürokrat, dürüst bir bürokrat e, ve sağ sol olmadan aslında herkes Hüseyin Amcaoğlu'na karşı bir e, sempatisi var. Hani bunu şey olsun diye söylemiyorum, herkes biliyor. E, bu belediye başkanlık süreci de dolayısıyla çok fazla ses getirdi. E, çok bu konulara girmek istemediğinizi biliyorum çünkü yasa olarak da şu an devam eden bir süreç var ama e, nedir son durum? Çünkü başkent Lefkoşa içinde Hüseyin Amcaoğlu ismi zaman zaman anılıyor. Bir onunla ilgili son durumu öğrenelim. Sonra detaylı konuşalım.
Tabii kısaca değineyim. Çünkü şu anda bizim yürütmekte olduğumuz bir önemli de görev var. Başbakanlık Müsteşarlığı gibi ve devam eden ve bu süreçten önce de benim tamamlamam gereken projeler var.
Evet.
Yoğun çalışmalar var. Biliyorsunuz ülkede yaşanan birçok sıkıntılar var. Gece gündüz demeden bunlarla ilgili de çalışmalara devam ediyoruz. Ama bir yandan da tabii yaklaşan yerel seçimler var. Ee, biliyorsunuz ben zaten kamuya İçişleri Bakanlığı'nda başladım ve yıllarımı verdim. Orada öncelikle bu yerel yönetimleri yıllarca tamamen tek başıma yıllarca yürüttüm.
Evet.
Daha sonra yerel yönetimler birimini oluşturdum İçişleri Bakanlığı'nda. Bütün yasal mevzuatlar, belediyeler yasası, belediye personel yasası, intibaklar, bütün bunları bizzat yürüten kişi olarak zaten bu yerel yönetimlerin içinde yoruldum. Dolayısıyla bu konuda da ciddi bir birikim sahibi olduk. Bu birikimimizi de yerel yönetimlere yansıtmak babında da bir adaylığımız söz konusu. Ee, dolayısıyla Biliyorsunuz bir müddet önce de Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa ilçesi de oy birliğiyle bizim Gönyeli Belediye Başkan adaylığımız için parti M Y K'sına tavsiyede bulundu.
Evet. Hı hı.
Artık son kararı parti M Y K'sı verecek. Biz tabii Gönyeli için artı Alayköy ve Yılmazköy'de birlikte çalışmalarımıza başladık.
Evet. Hı hı.
Tabii ki bu biliyorsunuz seçim tarihi iptal edildi. Şimdi yeni seçim tarihi belirlenecek her halükarda. Bu seçimler yapılacak, bir tarih belirlenecek. Muhtemelen bu bir iki gün içinde de bu sorun çözülecek. Bunun yanında belediyelerin birleştirilmesiyle ilgili yasanın sanırım Cumhuriyetçi Türk Partisi bir ara emri başvurusu olacak veya Anayasa Mahkemesi'ne götürecek.
Evet.
Bununla ilgili süreç nereye varacak? Yani aslında bir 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 takım şu anda biraz bilinmezlikler var ama biz çalışmalarımıza başladık, devam ediyoruz Gönyeli için.
Hı hı. Hı hı.
Artı Alayköy ve Yılmazköy eğer reformda on sekiz belediye olacaksa bu meyanda çalışmalarımıza başladık.
Evet.
Ama bir yandan da tabii görevimiz, sorumluluğumuz var. Bu işleri de aksatmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir ayla yürüttüğümüz projeler var. Muhtemelen önümüzdeki hafta bir Ankara ziyaretimiz olacak. Gözden geçirme toplantısı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir ay bizde, bir ay Türkiye'de gerçekleştirilecek diye konuşulmuştu.
Evet.
Muhtemelen önümüzdeki hafta da bir Ankara ziyareti olacak müsteşar arkadaşlarımla birlikte.
Evet.
Yoğun bir dönemdeyiz. Bu yerel yönetimlerin hem seçim tarihi hem belediye sayısının belirlenmesinin sonrasında daha net
Evet. Tabii hemen bir vatandaş sorusu geldi bile ama bu konuyla ilgili söyleyip sonra kapatacağım.
herhalde izine,
Yani Gönyeli'den aday olma konusunda kesinlikle kararlı mı Sayın Amcaoğlu? Çünkü L T B içinde anılıyor.
evet.
L T B konusundaki çizgisi net mi diyorlar.
Yani benim kendi düşüncem tabii ki son resmi kararı parti açıklayacak ama Gönyeli yani.
Hı hı. Hı hı. Gönyeli'de kararlı Hüseyin Amcaoğlu.
Bunun yani başka bir, bunun dışında bir düşüncem yok.
Hı hı. Tamam, o zaman bu konuya açıklık getirmiş olduk. Şimdi tabii Türkiye ziyaretinizden e, bahsettiniz. Onun detaylarına e, inelim isterseniz. Önce onu konuşalım. E, oradaki ziyaret ve görüşmeler, toplantılar geçmiş.
E biliyorsunuz bu protokol Mali İktisadi İşbirliği Anlaşması var.
E, evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında birçok sıkıntılar, sorunlar var. Belediyelerin devlet katkısından tutun, işte bütçeyle ilgili sıkıntılar.
Evet.
Tüm bu sıkıntılar artı protokolün gidişatı gözden geçirme, aylık zaten rutin gözden geçirme toplantıları yapılıyor.
Hı hı.
Ne aşamadayık, neler yerine getirildi, neler yerine getirilmedi, niçin getirilmedi veya işte ne sıkıntılarımız var.
Evet. Hı hı.
E, projelerimiz, daha önem arz eden projeler varsa kaynaklar içinde aktarma falan, bu tip bütün konuların konuşulacağı bir gözden geçirme toplantısı olacak.
Peki nasıl gidiyor? Yani mali protokol üzerindeki, yani nasıl gidiyoruz biz oraya? İyi bir şekilde gidebiliyor muyuz?
Yani aslında geçmiş yıllara göre biliyorsunuz genelde bu eylem planında yazılanlar hemen hemen hiçbiri hayata geçirilmezdi. Zaten sıkıntı buydu.
Evet.
Biz bu dönem tabii hayata geçirebileceklerimizi daha çok ısrar ettik e, protokolda yer almasını.
Hı hı.
Bir takım hususlarda da ilerlemeler sağlandı. Yani geçmiş yıllara göre çok daha fazla bir ilerleme var ve geçmiş yıllardan farklı zaten yüz yüz elliye yakın madde var biliyorsunuz eylem planında.
İlerleme var. Hı hı.
Daha geçen yıl on bir on iki maddeydi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yüz elli maddenin zaten bu protokolü biliyorsunuz Mayıs-Haziran'da imzalandığında altı aylık sürede zaten hepsinin hayata geçmesi mümkün değil ama bunların zaten tarihlerine bakarsanız bir kısmı gelecek yıl, bir kısmı iki bin yirmi dörtte de sarkan şeyler, maddeler var.
Mümkün değil.
Dolayısıyla e, bir takım maddeler hayata geçti, ilerlemeler var. O yönden yani sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani hiçbir şey yapmamış bir şekilde gitmeyeceğiz bu toplantılara.
Hı hı. Gitmiyoruz. Hı hı. Bu güzel. Çünkü zaman zaman hep bu konuşulur.
Bunun yanında sadece protokol değil zaten sıkıntılarımız var, iste, taleplerimiz var.
Hı hı.
Bunları da dile getirecek.
İletmek için.
Maliye Bakanlığımızın müsteşarları da muhtemelen bizimle beraber olacak zaten.
Hı hı. Şimdi e, bir olaydan e, başlayarak bir projeye geleceğim. Çünkü çok fazla önemsediğimiz ve sizin de önemsediğinizi bildiğim bir şey. Örneğin geçen gün üzücü bir olay yaşandı ve yankıları sürüyor. E, ülkede bir darp olayı yaşandı.
Evet.
E, bir kaçak, e, Afrika kökenli birinden bahsediyoruz. Bu ülkede neredeyse bir buçuk yıldır kaçak yaşayan ve kaçakla çalıştırılan, aslında taksicilik yapan ve şu anda o, o gece yaşanan trafik kazasında bir çocuğumuz ne yazık ki yaşam mücadelesi veriyor.
Evet.
Tabii bunlara baktığımızda bir denetimsizlik, yıllardır konuştuğumuz bir şey. Ülkeye giriş çıkışlarda denetim, e, kaçak yaşamda denetim. E, siz de bunların çok fazla aslında kamusal anlamda da e, içindesiniz, birikiminiz var ve e, gündemde olan bir e, e-vize otomasyon projesi var sanırım.
Evet.
E, burada ne noktadayız? Çünkü hakikaten artık bir kanıyoruz, yani çok üzülüyoruz ve artık belki de can güvenliğimizden endişe eder duruma geldik. Bugün sokakta dayak yiyen veya öldürülmeye çalışan ben de siz de bizlerin çocukları falan da olabilir. Nedir bu e, projedeki son durum ve ne sağlayacak bize?
Şimdi belirttiğiniz gibi özellikle asayiş anlamında ve ülkenin tabii ki eğitim, turizm, lokomotif sektörler bunların e, arz ettiği önem ortada ama tabii bir yandan da ülkede bir takım güvenlik sorunları da
Hı hı. Hı hı.
Evet.
e, ortaya çıkmaya başladı. Yani bunun önlemini de erken zamanda almazsak geleceğimiz için, ülke güvenliği için tehdit eder hale gelmek üzere zaten.
Evet.
Dolayısıyla bu çok önemli, en önemli konulardan biri, en, en çok önem verdiğimiz.
Hı hı.
Öncelikle polis teşkilatını güçlendirmemiz gerektiği düşüncesindeydik.
Evet.
Dikkat ederseniz e, istihdam konusunda özellikle polise öncelik verdik. yüz elli tane polis aldık sene başı.
Hı hı.
Biliyorsunuz kırk tane sivil hizmet görevlisi aldık son geçen hafta.
Hı hı.
Ve şimdi bir yüz elli tane daha polis alınması için e, münhal ilan ettik, yetki verdik polise.
Hı hı.
Yani bu polis teşkilatını ayakta tutmak birinci vazifemiz.
Evet.
Birinci bacağımız bu, bu konuyla ilgili. Diğer en önemli bir konu e-Vizos diye elektronik vize otomasyon sistemi.
Hı hı.
Bu çok önem verdiğimiz bir projeydi ve bir yıldır çalışılan bir proje. Tabii ki son dönemlerde özellikle bu eğitim yılı başlamadan önce de bunu hayata geçirmek için özellikle Dışişleri Bakanlığımızın da yoğun bizi yönlendirmesiyle İçişleri Bakanlığı, Polis Muhaceret, Eğitim Bakanlığı, ilgili tüm kurumlarla bir araya gelerek ben de özellikle bizzat Başbakanlık Müsteşarı olarak bu koordinasyonu sağlayarak ve burada çalışan teknik elemanları da motive ederek, çünkü bu ülkemiz için çok önemli bir proje.
Evet.
Bu elektronik vize otomasyon sistemini hayata geçirmek için bir noktaya geldik şu anda.
Evet.
Nedir bu proje? Ülkeye biliyorsunuz biz üç ülkeye vize uyguluyoruz. Nijerya, Ermenistan ve Suriye.
Evet.
Bunları artırabilir miyiz? Artırabiliriz. Bunların da çalışmalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Özellikle güvenlik güçleriyle Eğitim Bakanlığı'nda, Çalışma Bakanlığımızda ülke için tehdit ortaya koyan suç unsurlarına, suç oranlarına, cezaevinde bulunanların uyrukları hepsini değerlendirerek belki de bu vize üç ülkeyi de beşe, altıya, yediye, ona çıkaracağız.
Evet.
Bu üç ülkeye vize uygulamamız var ama biliyorsunuz bizim mesela yurt dışında her tarafta temsilciliklerimiz yok. Bunların vize başvurusu yapması mümkün olmuyor zaman zaman. Mesela güneyde yaşayan Suriyeli var veya Nijeryalı var. Güneyde hiç ne Türkiye Cumhuriyeti'nin ne bizim bir e, temsilciliğimiz var. Dolayısıyla bunların vizeye başvurması da mümkün değil. Artık bu çağda bunun bir otomasyona ve elektronik ortamda bu başvuruların yapılması için öncelikle ya internet üzerinden akıllı telefonlarla bu vize başvurularının mümkün hale kılınması ilk etapta. Bu üç ülkeye uyguluyoruz. Bunlar turist olabilir, öğrenci olabilir. Her ne amaçla bizim ülkemize girecekse vize almadan giremez. Bu vize başvurusunu da online dünyanın her yerinden başvuru yapmalarına olanak sağlayacak bir sistem geliştirdik. Bunun dışında bu başvuru için bir ücret ödeyecekler. Biliyorsunuz en büyük sıkıntımız bunu, bu suç ihtiva eden bu kişilerin veya işte sakıncalı görünen kişilerin bir de sınır dışı olayı.